Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Değer yatırımı için hazırlamış olduğum kırk yedi tane örnek e, hisse senedinin günlükte rallilerini takip ediyorum. E, E M A yüz kırk dört ve elli beşin e, Ichimoku bulutunun burada oldukça önemi var. E, şirketler temel analizde güçlü bir yapıya sahipse bunların da günlükte rallileri nasıl takip edilebilir? Yeri geldiğinde zarar kes, e, bir sabırlı bekleyiş, arkasından bir dahaki ralliyi takip etme gibi e, süreçleri yakalamaya çalışıyorum. Geçen hafta e, borsadaki o manipülatif e, dövizden kaynaklı da haliyle piyasanın bu çalkantı dönemini e, yatırımcı, büyük yatırımcılar da fırsata çeviriyor. Yoksa borsamız e, haliyle şirketlerin kazançlılığını daha yansıtmayan bir borsa olarak görüyorum. Ciddi bir düşüş geldi. Şöyle bu yüzde yirmi yedilik bir düşüş var. E, bu düşüş tam E M A elli beşe temas etti ve yukarı yönde tekrar tepkisini yapmış durumda. BIST yüz, e, hemen şöyle BIST yüz haricinde de yine aynı E M A elli beş seviyesinden e, temasları görüyorsunuz ve yukarı yönde devam ediyor. Bulut tombullaşıyor. E, güçlü destekler mevcut. Ben tekrar bir güçlü destek ile trend için hareket ettiğini düşünüyorum. Şirketleri şöyle biraz e, süreçlerini yakından bakalım e, ve videoyu e, sonlandırayım. kırk tane şirket olduğundan süreç zaten uzun olacak. Biraz hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Akbank'ta bir yüzde üç, yüzde yirmi dört ve on dörtlük ralliler var. Son takip ettiğim rally yirmi dört günlük. Bakın artı on dörtte gidiyor. E, ne oldu? Çok ciddi düşüşler vardı ama bakın gayet yüzde on dört performansla ilerleyebiliyor. Trend yönü oldukça pozitif devam etmekte. E M A elli beş, E M A yüz kırk dört bulutunun üstünde trendi pozitif devam ediyor. E, Akbank'ın Aksen'de süreç durdurmuştum. Daha iyi bir düzeltme süreçlerinden sonra rallilerini takip etmek için bir yüzde on iki, bir yüzde on rally e, yakalamıştım. Burada E M A elli beş tepkisini bir daha bekledim. Bakın daha öncekiler gibi e, bunu vermedi. Hala trend yönü pozitif devam ediyor. Süreci şu anda askıda. Arçelik'te de yine aynı durum söz konusu. Arçelik'te e, sürecini durdurduğum dönemden itibaren bakın kırk altı lira küsürlerden Arçelik'i durdurmuştum. kırk altı lira otuz altı kuruştan yüzde kırklık bir performans ile hala devam etti. Şu anda elli liralarda trend yönü hala pozitif ama ben şimdilik süreç takip etmiyorum. Biraz da kısmet e, bu şekilde süreçleri durmuş oldu. E, Arsan'a bakalım. Arsan'da Kasım'ın biri itibariyle elli altı gündür yüzde on birlik bir performans ile devam ediyor. Şöyle hemen görelim Arsan'ın sürecini dahil ettiğim yerleri. Bakın Kasım'ın biri nereler oralar? Bakın burası. Sürecini dahil ettiğim buluttan çıktı ve E M A elli beş ve yüz kırk dördü kırdığı yeri görüyorsunuz. Hatta şurada E M A elli beş yüz kırk dördün üzerine geçmiş, gümüş ralli vermiş. Çok güzel bir atak. Buralardan verdiği ralliler şöyle yüzde otuz otuz beşlere doğru ataklar yapmış. Sonra bu ciddi düşüş E M A yüz kırk dörde. Çok kuvvetli bir destek ve bir daha yukarı yönüne atmış. Bulutu güzel, tombullaşan bir bulut var. beş otuz üç destek oluşturmuş bu seviyede. Direnci de üstüne atmış. Süreç pozitif devam etmekte. Aselsan'a bakıyorum. Aselsan'da da yine son rallisi yüzde kırk vermiş. Bakın daha öncesinde zarar yazmışım. E, son rallisi yüzde kırk yazmış. Olabildiğince sizlere şeffaf bir şekilde her ralliyi buraya yazıyorum. Sizler de katıl desteğiyle bu tabloyu an ve an takip edebiliyorsunuz. O yüzden e, buradaki süreçler tamamen şeffaf ilerlemekte. Burada hemen e, Ekim'in sekizinde dahil etmişim. Hemen zaten görelim o tarihi. Bir destekten çıkış tarihidir. Bakın Ekim'in sekizi takip ettiğim dönem burası. Buradan itibaren çok ciddi bir rally.
var Aselsan'da. E, bu rallisinin miktarları zaten yüzde seksen küsürleri bulmuş. O ciddi düşüş serüveni e, geldi E M A elli beş desteğinden tepki alma haline döndü. Şu anda da süreç e, pozitif, hatta kocaman pozitif. Geldi E M A yüz kırk dörtten de destek alsaydı daha da güçlü bir yapı olurdu ama şu anda yine trend e, gayet güzel e, bir durumda Aselsan için. Hemen Bera ile devam edelim. Bera yüzde on bir zarar yazdı bakın. yüzde on bir Kasım'ın on dokuzunda eklemişim. Şirketin e, aslında çok güçlü bir destek bandı içerisinde yer almakta Bera. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu bant çok güçlü bir bant. Bu bantın üstüne atması lazım. Burada yüz kırk dört ve üç yüz yetmiş yedi e, dirençleri var. Kuvvetli dirençler var. E, burada herhalde biraz daha bekleyip belki öyle mi denenecek? Şuradaki gapli bölgeye, yani yirmi iki lira seksen yedi kuruşa doğru ataklar bekliyorum. E, bunun için de temel analize uygun bakın F K'lar yedi altmış iki, piyasa defter ortalaması bir on sekiz. Şirketin sektörüne göre gayet başarılı bir durumu var. E, temel analiz bilanço anlamında. E, şu anda atakları gelmedi. Şu kuvvetli destek bölgesinde devam etmekte. Bir maça bakalım. Bir maçtaki duruma. Bir maçta süreçleri durdurmuştum. Bakın en son yüzde yirmi beşlik bir rally vermiş. E, toplamda yüzde yirmi dokuzluk bir performans ile süreç durdurmuşum. Önemli ciddi düşüşler yine geldi şirketten. Bakın burada E M A e, yüz kırk dördün üzerinde ikili pozitif yaparsa sürecini tekrar başlatırım. Yani böyle kıymetli bir şirketin E M A üç yüz yetmiş yediye iğne atması çok kıymetli arkadaşlar. Her zaman e, kısmet olmaz aslında bu seviyeler. Bakın üç yüz yetmiş yedi desteğine temas ettiği yerlerden sonraki atakları, bakın üç yüz yetmiş yediden sonraki atakları e, çok kıymetli bir destektir. Yani aslında kendi içerisinde e, bir dip bölgesi mi diye düşündürtürür. E, ve eğer şirketin de bilançosu ve temel analizi kendisini geçmiş rasyosuna göre de kıymetliyse bir fırsat oluşturabilir. Bazen tabii üç yüz yetmiş yedinin altına atıp da süreç bekletenler de oluyor. Ama tabii ki şirketin temel analiz yönünden de kuvvetli olup olmaması da önemli. Evet, Brisa'yla devam ediyorum. Brisa'daki sürece e, burada Kasım, Ekim'in yirmi beşinde dahil etmişim. altmış üç günde yüzde yirmi dörtlük bir performans vardı. Bakın daha önceden zarar yazdırmış performans. Bakalım Kas-, o, e, Ekim'in e, bu dönemlerden bakın dahil etmişim. Gelmiş bir pullback yapmış, bekletmiş, ikili dip. Çok ciddi bir atak. Aslında performansı ilk etapta yüzde bakın altmışlar gibiydi. Çok ciddi aşağıya salış var. E M A yüz kırk dört desteğine temas etmiş, bir daha önemli bir atak vermiş durumda. Şirket trendi kocaman pozitif yönde devam ediyor Brisa'nın da. Hemen Bursa Çimento ile devam ediyorum. Bursa Çimento sadece yüzde dört virgül otuz beş artıda e, Ekim'in on beşinde dahil ettiğim bir serüven. Bakın buralardan dahil etmişim. E M A yüz kırk dördün üzerinde ikinci pozitiften dahil etmişim. Bulut altta destek. E, kuvvetli bir görüntü. E M A elli beş altı destek. Hatta şurada gümüş rally vermiş. E M A elli beş yüz kırk dördü kesmiş. Bakın çok ciddi bir atak. Burada e, elli beş kırılmış, yüz kırk dört kırılmış, bulut kırılmış. Çok ciddi yatırımcı burada e, yorulmuş, yormuşlar. Gelip E M A üç yüz yetmiş yedi desteğine temas etmiş. Kendi içerisinde kuvvetli bir dip bölgesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşüm. Bu borsa birçok veriyi dikkate alarak karar verin tabii ki. Buradan bakın daha önceki E M A üç yüz yetmiş yedinin altına attığı bir dönem ve atakların geldiği yerler. Umarım artık bir daha güzel ataklar gelebilir. E, Bursa Çimento için sadece yüzde dörtlük bir performans ile devam ediyor. Evet, Çemaş e, zarar daha önceden de yazmıştı. Şimdi de zararda şirket. E, hemen şöyle Çemaş'ı biraz daha yakından bakalım.
Çemaş'ta potansiyel var çünkü sektörüne göre piyasa defter ortalamasını güzel görüyorum. Daha iyi kazançlılıklara ihtiyacı var. Konsolide bir bölgede e, bu bölgeden çıkması lazım. Bakın şu anda bulunduğu yer itibariyle de hem E M A üç yüz yetmiş yedi hem E M A yüz kırk dördü bir kırsa şu bölgelerden ataklar gelebilse keşke ama sürecini hala maalesef uzatıyorlar. E, kuvvetli destek seviyesi bir on ve bir on sekiz seviyeleri kuvvetli destek. E, şu anda herhangi bir trend e, gelmedi. E, ama kuvvetli destek seviyelerine de yakın durumda. Evet, devam edelim. E, Çemaş yoruyor. Kolay kolay da para kazandırmıyor. E, yoksa geçmiş rasyosuna göre verileri kuvvetli durumda. Çemtaş'a bakalım. Çemtaş'ta süreç durdurmuşum. Yüzde bakın on altı virgül altmış üçlük kazanç ile e, süreç durdurmuştum. E, önemli ataklar geldi. Bakın Ekim'in on dokuzu nereler? Buralar. Bakın E M A yüz kırk dördü ve bulutu kırdığı yerlerden dahil edip atak gelip burada E M A yüz kırk dörde iğne atmış. Trend kocaman pozitif arkadaşlar. Devam ediyor. Buluta bu şekilde yakın olması da çok hoş. Bulut desteği de yakınlarda sayılır. Bazıları bulut uzakta kalıyor. Ee, daha desteğe gelmesi daha ciddi kayıplara neden olabilir durumda oluyor. Bu şirketin e, bu durumda da yakınlığı da çok hoş olduğunu düşünüyorum. Doğan Şirketler grubuna bakalım. Doğan Şirketler grubunda süreçler nasıl takip etmişiz? Evet, sıfıra sıfır tam e, başlamış olduğum fiyata geri dönmüş. O kadar ciddi ataklardan sonra nasıl bir düşüş var? yüzde otuz küsürlük bir düşüş var. Yani önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum bu enflasyon ortamında e, bu şirketler e, karlarını da açıklıyorlar e, ama hisse fiyatlarını çok ciddi manipüle ettiler. E, bakın burada bulutundan e, destek döneminde haliyle yüz kırk dördün de kırılması lazım. Bir direnç burada olabilir, bir sıkışma bölgesi ama ben bu bölgelerden tekrar toparlayabilecek yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Ayrıca hemen üç yüz yetmiş yedi desteğine bir temasında olduğunu görüyorsunuz. Emlak Konut'ta yüzde on beşlik bir performans ile devam ediyorum. Ekim'in yirmisinde bakın şuralardan, bakın şuradan çok güzel dahil etmişim. E M A yüz kırk dördün üzerine attığı bir bölge. elli beşin de üzerinde. Bulutun içerisinde çok güzel buluttan da çıkmış. Çok güzel ataklar verdi. Buralardan yüzde elliler gibi ataklar gelip E M A yüz kırk dört desteğine tekrar temas etti. iki yirmi beşin kırılımı önemli. Şu anda trend yönü kocaman pozitif. S M'le devam ediyorum. Yorucu oluyor bu seri. Ee, umarım faydalı oluyoruzdur. Evet, S N'de süreç hiç başlatmadım. E, listeye dahil ettiğim bir şirketti. E, ama süreç hiç başlatmadım. Şu anda da hala süreç başlamadı. E M A elli beş ve yüz kırk dördü kırdı ama şu konsolide bölge içerisinde de bir sürekli kalıyor şirket. E, bulutunu da kırması lazım. E, ondan sonra bir değerlendiririm. Şu anda beklemedeyim S N'deki süreci. Format, evet, Format'teki durum yine e, aşağı yönde e, durumda. Hemen şöyle yakından bakalım. Daha önceki de bir yüzde üç virgül doksan yedili bir zarar yazmışım. E, şirketin burada hem yüz kırk dört hem bulutunun kırılımını görmem lazım. Buralardan bir yerlerden çıktığını göreceğim ki ikili e, süreç başlatabileyim. Hiçbir şekilde süreç başlamadı hala. Evet, Güler Yatırım.
Güler Yatırım eksi dokuz virgül otuz ikilik bir performans var. Şirketin F K'sı çok güzel, çok ciddi kazançlılık var. Piyasa defter ortalaması çok yüksek seviyelerden, bakın nerelerden, on bir on ikilerden bugün kasası kadar değer gören bir şirket haline gelmiş. Ama kolay kolay da o rallileri vermiyorlar yatırımcıya. Şu anda da bakın şu orta vadede trendin destek bölgesinde, kıymetli bir bölgede yine. Güler'den de e, ümitliyim ama e, şu anda hala bekletiyor. Çok fazla da direnci var önünde. E, ama şirketin potansiyelli olması nedeniyle de bu teknikteki süreçlerin e, kırılabilme potansiyeli e, var. Evet, Goodyear ile devam edelim. Goodyear'da şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada son gün itibariyle süreç başlattım. dokuz lira otuz altı kuruştan. Çünkü çok güzel E M A elli beşin üzerine bir ikili pozitifler var. Buradan süreç başlattım tekrar. E, Goody'de e, pazartesi günü itibariyle başlatmak istedim. Geçen hafta tamamen stabil kaldı portföy. Buradan e, sürece dahil ettim şirketi. Goody'nin daha önceki performansı bir yüzde on dört, bir yüzde on sekiz gelmiş. Şimdi bir daha süreç başladı. Hemen devam ediyorum. Gözde'de yüzde kırklık bir performans var. Onda da bir geri çekilme. E M A elli beş desteğiyle yoluna devam ediyor. E, Bulut'u da tombul. Kocaman pozitif devam etmekte. Bakın F K'sı sadece sıfır seksen bir şirket e, kasasından daha büyük para kazandı arkadaşlar bir yılda. Evet, e, G S D Holding, hemen devam edelim. G S D ile. G S D'nin son rallisinde yüzde dört virgül elli üçlük bir performans var. Kasım'ın e, on birinde dahil etmişim. Şuralardan. Bakın çok güzel çıktığı yerden dahil etmişim. E M A elli beşin üzerine attığı bölge. Buradan rally takip ettim. Geldi E M A elli beşin de altına atmış. E, E M A yüz kırk dört desteği de var. Bulut desteği de var. Sürecini takip edebilirim. G S D Holding'de de kazançlılıklar çok güzel seviyelerde. Evet, hedef girişim devam ediyorum. Hedefte yüzde sekizlik bir eksi yazmış durumda. E, bulunduğu bölgede kuvvetli bir destek bölgesinde iki elli dört ve iki otuz dokuz destekleri var. Kıymetli, konsolide bir alanları var. Çok uzun bir süredir var. E, ancak e, şirketin kazançlı piyasa defter ortalaması da artık bir ralliler e, istiyor. E, uzun süreçtir bekletiliyor. Işıklar. Işıkların son rallisinden yüzde eksi on iki yazmış durumda şirket. Bu ciddi düşüşte yine fena değil, e, tutunabildiğini düşünüyorum. Tam da kuvvetli destek bölgesinde yine yer alıyor. sıfır seksen yedinin üzerinde önemli. sıfır seksenlere kadar inecek bir durumu yok. Bu bölgelerden bir daha e, şu bölge, yani yorucu bir bölge olan sıfır doksan dört ile bir sıfır birin üzerine atması çok çok önemli. E, yine bu şirkette de bu potansiyel var kazançlılık ve piyasa defter ortalamaları yönüyle. Evet, İHAVA, İHAVA'da yüzde üçlük bir zarar var yirmi beş günde. E, şirketin yine kuvvetli bir destek bandında olduğunu düşünüyorum. Bu bölgede kuvvetli bir destek. E, burada bir sıkışmalar var. sıfır doksan sekiz ve bir sıfır ikilerin kırılması gerekecek. Buradan da E M A yüz kırk dört de yaklaşıyor. Artık ralliler için belki biraz daha bekleyip daha sonrasında e, ataklar gelebilir. Şu anda temel analizi fiyatlardaki ciddi geri çekilmelerle İHAVA'nın da hoşuma gidiyor. Evet, Indes.
İndes'te süreçler. İndes'te de yüzde dokuz virgül altmış birlik bir kazançlılık var. E M A yüz kırk dörtten geri dönmüş. Bulut da destek olmuş. Çok kıymetli bir görüntüde İndes. Hemen devam ediyorum. İpek. İpek'te son e, gün itibariyle yine süreç başlattığım bir şirket. Daha önceden yüzde sekizlik bir kazançlılık yazmış. Bakalım şöyle bulut teması var. E M A yüz kırk dördün de üzerine atınca bir ikinci pozitif. Bugün itibariyle süreç başlattığım İpek içinde umarım şu on dört seksen dört ile on yedi buçuk dirençlerini e, bir ataklar yapıp e, kırar. E, kuvvetli bir şirket görüntüsü var. E, İşfin, hemen şöyle bakalım İşfin'in rallisine. E, bakın yüzde bir virgül yirmi beş zarar yazmış. İşfin çok ciddi ataklar vardı. Düştüğü yerler yine bu çok fiyatların sıkıştığı bölgelere düştü. Haliyle bulutun kırılmamış olması önemli. Tekrar bulutun üstüne atıyor. E, burada yüz kırk dört ve elli beş, üç yüz yetmiş yedi çok sayıda direnç var önünde. Biraz yoracak ama e, geri dönüşler için e, ben uygun görüyorum şirketi. Önemli çıkışın sert düşüşü oldu. Çok insan tabii mağdur ediliyor ki borsanın temelinde bu var. Evet. Kerevitaş, Kerevitaş'taki sürece bakalım. yüzde iki virgül yetmiş beşlik bir zarar şeklinde gösteriyor. Bu kadar ciddi bir düşüş. E, burada tam bir gümüş ralli veriyorken geri dönmüş. Bulut desteğini almış. Ben tekrar şu ikili yani E M A yüz kırk dört ve elli beşin kırabileceğini düşünüyorum. Potansiyel var e, şirkette. Bulut güzel destek olmuş durumda. E, takip edeceğiz. Hemen devam edelim. Kardemir yüzde yirmi altılık bir ralliye takip etmişim. Bakalım kırk altı gündür. Atak yönü pozitif. E M A elli beş desteğinden de dönmüş. Süreç kocaman pozitif ve bakın F K'sı üç virgül yetmiş iki sadece. Kozal. Kozal'da çok güzel bulut desteğine temas edip yukarı yön veriyor. yüz on yedi virgül seksen kuruşunu da üzerine atmış. Trend yönü pozitif. Bir E M A elli beş direnci kalmış durumda. E, süreç e, gayet güzel. E, Koza altın içinde. yüzde yedi virgül yetmiş yedilik bir performans ile devam ediyor. Logoya bakalım. Logoda sadece yüzde üç virgül yetmiş altı. Yani kazançlar bayağı bir eridi. En azından uzun vadeli yatırımda e, eksi yazmadı birçoğu. Totalde gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın burada da bir negatif, bir pozitif, bir negatif. E, bakalım tekrar şu E M A yüz kırk dördün üzerinde kapamalar lazım. Şu anda kritik bir bölge. E, desteklerin çok fazla olduğu, fiyatların çok sıkıştığı bir bölge ama trendini tekrar koruyabilmesi için yani burada kırk bir lira kırk kuruşların üzerinde e, kalmalı logo. Evet, Naten. Naten'de de süreç kocaman pozitif devam ediyor. E M A elli beş desteğini almış, yolunda gidiyor şirket. E, yüzde on virgül kırk beşlik performans var. Odaş'ta hiç süreç başlatmadım listeye dahil ettiğim zamandan beri. Orge yüzde altı virgül kırk birlik bir zarar var Orge'de. E, bulunduğu yer negatif bir bölge trend anlamında. Eksi yazmış durumda Orge ama hiçbir şirkette süreç durdurmayacağım. Normalde daha kendi içerisinde bu şirkete özel bir hamleler olsaydı süreç durdururdum ama bu şirkette yine listede kalmaya devam edecek. Çok da yüzde altı bir zarar önemli değil. Ee, Özak.
Özak ile devam edelim. yüzde on iki zarar yazmış son performans. Daha önceki yüzde otuz yedi artıdaymış. E, aralığın ikisi itibariyle dahil etmişim listeye. Bakın şuradan dahil etmişim. Bir atak sonra gelip burada E M A yüz kırk dörde doğru bir iğne. E, şu anda trend yönü yine pozitif devam etmekte. Peker yüzde dokuzluk bir zarar var. bir liradan dahil etmişim. sıfır doksan birde kuvvetli destek bölgesinde şu anda. Yani bulunduğu yer çok kuvvetli bir seviye olarak görülüyor Peker'in. Evet, Petkim'de yine E M A elli beş desteğiyle geri dönmüş bir şirket. Süreç kocaman pozitif diyebilirim Petkim içinde. Bakalım rallisine. yüzde iki virgül kırk üçlük yirmi yedi günde. Daha önceden de on dokuz, dört, yedilik rallileri var. Süreç pozitif devam ediyor. Polho yüzde ikilik bir zarar yazmış. Temel analizi yine güçlü olduğunu düşündüğüm şirketlerden. Fiyatlar E M A elli beş yüz kırk dört üç yüz yetmiş yedi üstünde dirençler oluşturuyor. Bulut desteği var sadece. O da ince bir görüntüde. Umarım bir şekilde kırıp oturabilirse şu bulutun üzerine çok kıymetli olacak. Ee, şu anda bir nötrüm. Yani şirketin dirençlerinden kaynaklı. Evet, R S H G Y O'ya bakalım. yüzde onluk bir performans ile devam ediyor. Yine aynı şekilde düzeltmeler var. yüz kırk dörtten destek almış. Buluta yakın gayet güzel pozitif devam ediyor. Sabancı Holding. Sabancı Holding yüzde iki virgül elli beşlik zarar var. Daha önceki rallileri yüzde yirmi beşlik kazanılmış. Bir yüzde yedilik var. Sabancı'da E M A elli beşten dönmüş. Ne kadar çok şirket E M A elli beşten döndü. Selçuk'ta da yine E M A elli beşten dönüş var. Pozitif devam ediyor. Selçuk'ta da herhangi bir sorun yok. yüzde on sekizlik bir performansla devam etmekte. Türk Hava Yolları en son rallisi yüzde onluk bir ralli. E, süreç yine pozitif. E M A elli beşten desteğini almış. Yukarı yönde trend devam etmekte. Tekfen. Tekfen'e şöyle bakalım. yüzde otuz altılık bir ralli var altmış bir günde. O da E M A elli beşten desteğini almış. Yukarı yönde devam ediyor. Türk Telekom E M A elli beşe doğru bir iğne. Arkasından yine atak yönü pozitif devam ediyor. Tombullaşan da bir bulutu var. E, yolunda devam etmekte. Hemen Tukaş'a bakalım. Tukaş çok ciddi bir düşüş var. E, bütün destekler dirence dönmüş. Bir tek bulutundan destek almış. Çok ince bir bulut o da. Ama toparlamaya çalışıyor. Bu elli beş ve yüz kırk dört dirençlerinin bir kırılması çok çok kıymetli. Şu anda sıfır virgül elli beş sadece zarar yazmış durumda. Arkadaşlar umarım güzel bir video oluyordur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok kıymetli. Evet, e, Ülker'de çok ciddi bir aşağı sarkış var. Şirketin e, düşen trendi devam ediyor. Ama hani bulunduğu yer itibariyle güçlü destek bölgeleri olduğunu düşünüyorum. E, ama tat vermiyor çok uzun zamandır. Şirket e, pozitif trende bir türlü e, oturamadı. Ben yüzde on üç virgül yirmi beşlik bir zarar yazdı yirmi altı günde. Sürecini takip etmeye devam edeceğim. Şuradaki çıkıştan sonra gelip bu şekilde yine aşağıya verebildiler. Şuralardan takibi almıştım. Güzel de ataklar vardı. Aşağıya sarktı. Evet, Vertu'ya bakıyoruz. Vertu'da süreç güzel gayet. E M A elli beş ve bulutunun tam desteğinin bulunduğu yerde e, süreç gayet güzel. Vertu'da yüzde bir virgül seksen dokuzluk bir performans ile devam ediyor. Vestel Beyaz Eşya yüzde dokuz virgül elli üçlük bir zarar yazmış şirket. Önemli düşüş var. E M A elli beş ve yüz kırk dört direnç haline gelmiş şirketin. Ama, ama bulut çalışmış yani. Bakın bulut çok güzel çalışmış. Buluta bir negatif, daha sonra da pozitif olarak kıramamış durumda. Önemli bir veridir bulutun kırılmaması.
Şurada yirmi beş lira yirmi altı kuruş. Buradaki direncinde kırılması daha iyi ataklar için ortam hazırlayabilir. Son olarak Yapı Kredi Bankası ile videoyu bitiriyorum. Bakın burada sıfır virgül seksen üç zarar, kırk beş, yüzde kırk beş virgül doksan üç artı. Şimdi de yüzde yedilik bir artışı var. Trend yönü kocaman pozitif devam ediyor. üç virgül yetmiş üç direncinin de kırılması çok daha hoş olacak şirket için. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldim. E, videoyu beğendiyseniz tekrar e, belirteyim, beğenmeyi unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.